Baykuş, baykuş hop hop, zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop hop baykuş. Hop hop. Hop hop, seni bulduk. Çık ortaya. Merhaba Hop hop baykuş. Bizimle saklambaç mı oynuyorsun? Senin garajında neler saklı? Bu oyuncak portakal. Ama içinde parçaları yok. Hadi onları bulalım. Parçaları toplayalım mı? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Beraber sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. <laughs> Artık parçaları yerlerine yerleştirebiliriz. Portakalın içine. Kırmızı parçası. Turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Hop hop. Bak, ortada kırmızı düğmesi var.
<laughs> Tekrar oynayalım mı? Bütün parçalarını yerine koyar mısın? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Aferin Hop Hop. Hepsini doğru yerleştirdin. Gitmem mi gerekiyor? Güle güle Hop Hop. Tekrar gel.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop hop baykuş. Hop hop baykuş yeni oyuncak buldu. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu sürpriz toplar. Makineden bir tane top alabiliriz. Yeşil düğmeye basmamız gerekir. Evet, buna. Oldu. Hop hop, sana mor top geldi. Beğendin mi? Bu topu açmalıyız. Evet, onun içinde sürpriz var. Top ortadan açılıyor. Olmadı mı? Daha sert bastırmaya çalış. Onun üstünde zıpla. <laughs> Top kaçtı. Oley! Bunun ne olduğunu biliyor musun? Oyuncak tekne.
Hop hop, nereye? Aa, bir tane daha top mu almak istiyorsun? Şimdi de sana kırmızı top geldi. Aç bakalım. <laughs> Vay! Bu ne hop hop? Denizaltı. Hop hop, oyuna devam etmek istiyor musun? Aa, havuz. Baykuş botları havuzda salmak istiyor. Hangisini ilk salacağız? Bunu. Suda yüzmesi gerekir. Yüzüyor. Yüzmeye devam et tekne. Şimdi de baykuş denizaltını salıyor. Gidiyor ve suyun altına iniyor. Artık Hop Hop'un havuz oyuncakları var. Baykuş'un çok hoşuna gitmiş oyuncaklar. Peki yarın ne oynayacağız? Şimdiden biliyor musun Hop Hop? <laughs> Hop Hop zıplayarak gitti.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop hop baykuş. Bu bir oyuncak tırtıl. Kuyruğuna halkaları takmamız gerekiyor. Bu halka kırmızı renk.
Bu ise yeşil, sarı, mavi, turuncu, açık mavi, pembe, mor, kahverengi, siyah. Bütün halkaları taktır. Baykuş, kaç tane halka oldu? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tırtılın kuyruğunda on tane halka var. Baykuş, nereye gidiyorsun? Senin başka oyuncakların var mı? Acaba bu kırmızı garajda neler var? Aa, toplar! Bir de kremalı ve kırmızı vişneli cupcake var. Peki mor garajda neler var? Toplar ve mor kapılı kazı makinesi var. Hadi yeşil garajı aç. Onun içinde de yeşil toplar ve yeşil elbiseli Bianca oyuncak bebeği var. Bakalım sarı garajda neler var? <laughs> Tabii ki toplar ve vinç.
<laughs> Şimdi de mavi garajı açalım. Burada da mavi toplar ve açık mavi renginde çalar saat var. Baykuş, nereye gidiyorsun?